Rivayet edildiğine göre Osmanlı döneminde bir alim hacca gitmek ister. Bir medrese hocasının yanına gider ve der ki: Bir talebeniz yok mu? Bana hac yolculuğunda eşlik etsin. Bu medrese hocası da bir talebeyi bu alimin yanına verir ve beraber hacca giderler. Yoldayken bu alim öğrenciye ismini sorar. Der ki: Evladım, ismin nedir? Bu talebe, bu öğrenci der ki: Ahmet oğlu Ali. Ve daha sonra yollarına devam ederler. Hacca giderler. Hac görevini yerine getirirler. Bu görevden sonra tekrar kendi memleketlerine dönerler. Döndüklerinde ise bu alim bu talebeyi kendi hocasına teslim eder. Teslim ettiği sırada bu medrese hocası der ki alime: Efendim, nasıl, öğrencimizi beğendiniz mi? Diye sorar. Alim ise der ki: İyi hoş da biraz fazla konuşuyor. Ben kendisine ismini sordum, o babasının ismini de söyledi.